Yeni bir videodan hepinize selam olsun. Şapka dönemi başladı. Şöyle bakalım. Hadi gidelim. Asansör durunca çok konuşamadım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Saatlerimiz 2 oldu. Bu saate kadar böyle bir tembellik yaptık. Kahve keyfi. Ondan sonra yedik içtik derken şimdi eşimle beraber bir çarşılara gideceğiz. Kendimize elsi yaptık. Bir bakalım buraya. <laughs> Yeni kokinalar gelmiş. Şöyle dikkatimi çeken. Şunu bir an var ya, nevresim takımı zannettim. Bakalım yeni bir şeyler gelmiş mi? Elsiye arkadaşlar. Gelmemiş. Hatta siyah tabaklar vardı. Kalmamış. Şu ne güzel aslında. Yaren'in. Ha, kaç tane? 2 tane. Aa, yeni gelmiş onlar. Yoktu biliyor musun? Bakalım kaç lira olmuş? Aynı mı? Aynı 250. Hiç yoktu. Evet, isteyen varsa gelmiş. Tabii Zonguldak'taki arkadaşlar. Şurada yastık kılıfları var mı değişik? Nasıl? He? He, bu Nescafe için. 250 lira ikili. Ama şey bu Barış. Seramik ya. Güzelmiş ama. Hemen soğuk yedik ya, burnum akmaya başladı. Böyle güzel yastık kılıfları var mı ki ne? Bu çok büyük. İyiymiş ama 180 lira, bak o var. Home yazıyor. Bu da uzun olacak ama yastık. Dikdörtgen gibi. Değil mi?
Hı hı.
Ama bak güzelmiş Barış. Aslında bu ortaya olabilir biliyor musun? Ama ince uzun yastık nereden bulacağım? Hani bir renk katar gibi düşündüm bir an. Ablamla yeni bakmıştık aslında. Ha? Bak leoparlı fincan. 150 lira. İyi. Şöyle yukarıda varmış bakın. O kırmızının geçmiş hali. Bir de şunlar var. Yaren aradı Barış da. Yani Yaren'le konuşuyor yemeğini yedin mi diye. Ben hala bakınıyorum. Kaban falan da baktım. Şimdi Elsi'den çıkalım. Bugün şey var, sosyete var ama yağmur başladı. Bilmiyorum gider miyiz? Gideriz herhalde. Demin dolu gibi yağdı ama durmuş sanki. Değil mi?
Nereye gidelim?
Nereye gidelim? Güzel soru. Barış'ın işi vardı. Ben de orada başka butiğe baktım ama böyle çok yeni bir şey bana göre göremedim. Pazarda kimsecikler yok tabii. Hava kötü ya. Bir de şu siviti aldığımız yere bakacağım. Bir de pijama bakacağım. Çıkacağım. Benim pijamayı Yaren'e verdim. Ben onu değiştirmediğime pişman oldum.
Set sal, set sal, buyurun.
Ha, hırka ne güzel. Ama o şeyler yok Barış.
Giysi pazarında 350, dükkanda 350, burada 250. Bir tane seçeceğim. Leoparlı var ama uzun kollu. Bilemedim. Şu bizimki zaten. Çok güzeller.
Yenge hanımlar yeni geldi abla, simit buyurun.
Yeşil. Seçelim bakalım. Kardeşliği. O kadar güzel koktu ki şöyle bir tane aldı Barış.
Böyle.
Tut. <laughs> Olmaz, o benim. O benim. Hayatta ben.
Evet.
Lütfen böler misin? Yarı yarıya. Yemem ki. Bak sinirlendirme. Ben şimdi bunun yarısını vereyim. Açık çarşıya geldik de arkadaşlar. Şu hoşuma gitti. Bunu bir deneyeceğim bakayım. Güzel durursa göstereyim size de. Göstereyim, hatta uzak çekeyim. Nasıl sizce? Yani sıcakta tutar gibi astarlı falan ama.
Yandan bak. Yandan.
Yandan?
Yandan da bak yani. Tam olsun yani.
Ha.
Sonra beğenmezsin beğenmezsin.
Şu an siyah pantolon var böyle altımda. Kotlarla. Siyah pantolon, içine siyah body. Bilmem alsam mı ki? İyi, fiyatı da iyi. Ne kadar yazıyor? 900. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Bakayım da. Ne çok ambulans geçiyor ha. Denedim ama bir kararsız kaldım. O da şöyle hani kısa ya, ben böyle uzun şeyleri kışın daha çok seviyorum. O yüzden bilmiyorum, bakalım. Şimdilik almadım yani. Arkadaşlar heybeme geldik. Şöyle domatesle biber aldım. Şey almıştık ya. Şundan. Adını unuttum. Hurma.
Hangisini istiyorsun?
Hangisini istiyorum? Dur şeyi bir alalım da, dut kurusu. Şöyle bak, beyaz.
Şu mu?
Yani başka sen bak, istediğin var mı? İyi de var ama o gün çok güzel değildi. Bir bak. Barış iyi de çok sever. Bunlar da çok güzeldi o gün aldıklarım. Bak küçük ama bu. Şu farklı herhalde. Şu güzel bak Barış, yumuşak. Güzel mi? O fena değil. Ben o gün baktım.
Bu çok uçta.
Kötü mü? Heh?
Ne oldu bu ülkeye?
Ne oldu?
Bu ülkeye ne oldu diyorum ya. Bu iyi de iyi de alt üstü.
Kaç lira? 21,75 yine iyi bunlara göre.
100 gram.
100 gram öyle. Şu neymiş Barış? Erik kurusu. Şey istiyor mu?
Ha, yakında bir tane koyacaklar, koklayın diye.
Aynen. Siyah üzümümüz var değil mi?
Bu da kötü çok.
Siyah üzüm vardı değil mi? Saatlerimiz 5 oldu, eve geldik. Normal şartlarda AVM'ye geçecektik. Orada bakacağım şeyler vardı benim. Çantayla kaban bakacaktım ama Yaren bir aradı. Anahtarım yok. Daha da gelmedi ama o yüzden hemen apar topar geldik. Hem heybeme uğradık hem BİM'e uğradık. Şöyle gün kurusu aldık.
Yaren için sandviç ekmeği aldık. Okula getiriyor. Şöyle patates aldım Bim'den. Güzeldi. Yoğurt aldım. Heybem'den şu Trabzon tulumundan aldım arkadaşlar. Bunu Yaren de ben de seviyoruz. Şöyle birazcık biber, birazcık çeri. Lavaş aldık. Eşim bize böyle kolay pizza yapacak. Tembel pizzası. Yani beraber yapacağız inşallah. Dünden tarhana çorbamız var. Hemen brokoli haşlayacağım Yaren'e. Bir de böyle pizza yapacağız. Ekmek aldık, pizza yapacağız ama Heybem'den aldığımız için bir tane şöyle alalım dedik. Poşetlerimiz bitmişti. Yine Heybem'den şöyle dut kurusu, cennet hurması aldık. Karabiberle kırmızı biber aldık. Evimize geldik. Daha sonra hatta şimdi içeceğim. Sabah ilacım yoktu. Bitmişti. Ben 50'lik kullanıyorum tiroid için. Bunu hemen içmem lazım. Bir de ağrı kesicim bitmişti. Bu hafta böyle bir baş ağrılarım oldu. Normalde ağırmıyordu da. Bir de şu pijamayı aldım. Şunu da şöyle göstereyim. Bu deseni aldım. Şöyle yapayım da. Şimdi bu pijamayı aldım. XX large aldım. Yarını de o aldığımı vereceğim. Evet, X large bana oldu ama böyle düğmeleri aralıklı olduğu için, bir de incili olduğu için arkadaşlar şuralarında açılmayı sevmiyorum. Gelirken terzi abiye verdim. Onu yarın alacağım. Hatta Yaren'in bir pijaması var pembe. O da böyle düğmeleri aralıklı gözüküyor. Aslında dar olduğundan değil de artık bilmiyorum dikim hatası mı? Onları da böyle diktireceğim. Filiz arkadaşım da demişti zaten ben böyle dikiş attırıyorum diye. Bunu böyle büyük büyük geniş geniş aldım. Zaten pijamalar yıkanacaktı. Bunları da böyle atarım. Yine kırmızı oldu. Bir iki tane daha alırız yine. Bu kışın yeter de artar bize. Allah güle güle giymeyi kullanmayı nasip etsin. Şimdi o zaman bunları yerleştireyim. Hemen brokolimi suya koyayım. Onu haşlayayım. Eşimle beraber güzel pizzamızı yapalım. Şimdi brokoliyi haşlıyorum. Bugün bir arkadaşımız demiş geçen brokoli yaptığım videoda az suyla haşlayabilirsin diye buharda. Ben yine unuttum onu. Evet Barış.
Ama o dediği doğru. O güzel oluyor.
Aynen, he, aynen. Ya da şey böyle delikli oluyor ya.
Hı hı. Ha evet.
Onlardan almak lazım.
Buğulama usulü.
He aynen. O zaman hani o vitamin içinde kalıyor.
Hı hı.
Haklı yani. Buraya ne olmuş? Evet Barış Usta, malzemeler hazır mı?
Evet. Şu an size çok gizli bir tarifimi sunuyorum. Coca-Cola gibi.
<laughs> Senin tarifin.
Evet. Benim tarifim değil canım.
Hadi. Hadi bakalım.
Üşengeç ev adamı pizzası. <laughs>
Tamam.
Birkaç kere yapmışlığım var.
<laughs> Ya.
Tavada. <laughs> Evet.
Fırın.
Malzemelerimizin birincisi tabii ki lavaş.
Lavaş.
Oturup da hamur açacak halimiz yok. <laughs>
Deli ya. Değil mi? Bunları bilmiyordum ha böyle.
Peynirimiz var. Kendi ellerimle bizzat rendeledim.
Evet, kaşar peynir. Rendeledi. <laughs>
Ve
Sadece
Domatesimiz, sucuğumuz ve
zeytinimiz, biber.
senin yaptığın gibi yapayım. Sucuk, <laughs> domates.
<laughs>
Elim temiz bu arada.
Herhalde sen yaptın aynen.
Kendim yaptım.
Bilerek biber falan mısır koymuyoruz. Hepsi var ama böyle yapalım dedik.
Neydi bu? Üşengeç ev adamı pizzası.
Aynen, üşengeç ev adamı pizzası. Barış dedi ki pizzayı ben yapacağım. Ha, yapıyor işte.
Evet yaptım.
Şimdi arkadaşlar ilk Instagram için ben yapacağım. Ben çekeceğim. İkinciyi Barış yapacak.
Bir de tabii ketçapımız var şöyle.
Bir de evet ketçap var. Şimdi 3 taneyle değil mi?
Hı hı.
Birinci böyle lavaşı ama 3 daha güzel olur.
İki taneyle de olur, üç taneyle de daha güzel olur.
Şimdi birinci lavaşı tepsiye atacağım. Kaşar peyniri üzerine ikinci lavaş, tekrar kaşar peyniri, üçüncü lavaş, ketçap ama ben ilk defa yapıyorum.
Evet, çok bilinen bir şey zaten.
İlk defa yiyeceğim yani ilk defa yapıyoruz.
E tabii şimdi adı üşengeç ev adamı pizzası. Adam yoktu ki evde.
Ha yani. Ya he, aynen. He, <laughs> adam mı vardı?
Adam yeni. <laughs> Adam yeni yani.
<laughs> Bir taraftan bunu karıştırıyorum. Adam mı vardı? Doğru. Öyle yani 3 katla yapacağız. Biz 2 tane yapacağız. Anca yeter. Sizin de böyle aklınızda olsun, fikir olsun. Çocuklar bazen atıştırmalık istiyor ya. Hemen 2 dakikada şipşak yapabileceğiniz bir tarif fırına atacağız.
Adamlar da isterse al kendin yap deyin.
He, aynen benim gibi pizza yapalım dedi. Al kendin yap dedim dermişim. <laughs> Öyle bakalım arkadaşlar. Şimdi o zaman şu brokoliyi haşlayalım. Ben dediğim gibi birinci tepsiyi hemen yapıp çekiyorum. Ondan sonra ikinci tepside nasıl yapıyordu şey Mehmet Ali? İkinci tepside geliyoruz arkadaşlar. Şimdi ben şöyle göstereyim size. Birinciyi ben yaptım. Şöyle. Zaten dediğim gibi az malzeme kullanacağız. İkinciyi Barış yapacak. O kullandığım yağlı kağıdı verdim. Bunu tele koyacağız. Evet, hazır mıyız? Şimdi birinciyi koyduk. Barış Bey peynirleri atıyor. Zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur ama belki hatırlatmış olduğumuz arkadaşlar olacaktır. Biraz yayalım şöyle. İkinci. Bana bak, illa bir elim değecek. <laughs>
Senin elinde emin olmaz.
Rahat duramıyorum. Birazcık daha koy istersen şuralarını. Evet. Sen ketçabı sık, ben fırçayla geçeyim.
Ketçap.
Biz ikisini beraber pişireceğiz değil mi? Bu şeyde kekik falan da dökebilirdik bu aşamada bak.
Hı hı.
Hiç düşünemedim demin. Böyle her tarafına.
Kişniş, kekik, mısır. Başka ne istiyorsan.
Tabii canım, biz böyle sade yaptık.
Hatta geç sayılmaz. Al.
Ay ay.
Buyur.
Şunu görmeyin. <laughs> Görmeyin dedikçe bulaştırdım.
Burada gözükmüyor zaten.
Bu nane canım.
Tamam.
Arkada kekik.
Ha.
Dağ kekiği.
Bu da kekik gibi duruyor da.
Ha, nane nane. Barış, nane kuruttuğumuz şeyleri hatırlıyor musun?
Evet.
Şöyle azıcık kekik. Öbürünü dökeyim mi? Çok az. Sade mi kalsın?
O sade kalsın.
Tamam. Tamam Barış, kaşarı falan.
Ne olur ne olmaz diye. Hı.
Brokoli de oldu. Sen yap. Sabah da bu lavaşla güzel şey yapacağız.
Elim temiz yine, onu söyleyeyim.
Domatesli. He?
Elim temiz diyorum.
Aynen. Temizdir öyle şey konularda. Lavaşı kapatayım da sabah yaparız inşallah. Değil mi o yumurtalıyı, domatesli?
Hı hı.
Çekeriz size de. O da güzel oluyor. Patates yaptım. Bu sefer brokoliye şey yapayım diyorum Barış. Neydi? Tereyağı böyle kırmızı biberle kızdırayım mı?
Sucuğunu biraz fazla koydum ben bilerek.
O iki tane daha var. Onun birini şuraya koyayım mı?
Onu ya.
Şuna. Çok geldi. Aynen. 3 tane oldu ortadaki. Yaren sen masamızı getirsene kızım. Duyuyor mu ki?
Evet, buyurun.
Ellerine sağlık, elimize sağlık. Şimdi fırında pişsin. Son piştikten sonra da gösteririz inşallah. Şöyle birini ızgaraya koyduk, birini de tepsiye. Evet, ilki pişti. Tabii ki Barış'ın istediği gibi yanları böyle hafiften yanmış. Şimdi bunu güzel keselim. Benimkiler bunu yerken ikinciyi bekliyorum. Şimdi sofra başından bir durum güncellemesi yapacağım. Yaren'in en sevdiği YouTuber'ları seyrediyoruz bu arada.
Yok, ben de seviyorum.
Barış da seviyor. Gerçi ben de seviyorum, evet, öyle demeyeyim ama Yaren alıştırdı bize.
O zaman biz cancık değiliz.
<laughs> Değiliz.
Değil mi yani?
Pizza hakkında görüşlerinizi alalım Yaren Hanım.
Çok güzeldi.
Barış Bey, zaten Barış yaptı.
Harikaydı.
Çok güzel. Hiç yapmadıysanız bizim gibi hem pratik hem ekonomik. Hani lavaş kıtır kıtır olur dedik ama çok güzel. Yemeğe devam ediyoruz şimdi arkadaşlar. Hepimiz ikişer dilim, ikinci dilimlere geçtik yani. Bize afiyet olsun.
Herkese günaydın diyelim mi? Diyelim. Kulağımda da kulaklık, edit yapıyordum. Biz pizzaları yedik. Ondan sonra ben bir yerde uyu, Barış bir yerde uyu. Ama benim şöyle hani pizzayla falan alakası yok. Zaten bugün kalktığımda uykumu alamamıştım. Ve hiç dinlendirmedim. Baş ağrısıyla uyanmıştım. Nitekim de baş ağrısıyla yattım, baş ağrısıyla kalktım. Böyle direndiğim zaman pişman oluyorum. Hemen ilacımı içtim. Çünkü migren için içtiğim ilacın saatine daha var. Yorumlarda böyle yazanlar oluyor. Senin çay sunumlarına bayılıyoruz diye. Ya bunu her akşam yapmıyorum. Ne yalan söyleyeyim. Ama bazen böyle özenesim geliyor. Şimdi biz gün kurusu yiyoruz. Dutla üzüm kurusu. Daha sonra cennet hurması. Normalde çayın yanına böyle yemeye çalışıyoruz. Hatta dünden 2 tane kurabiyem kalmıştı. Onu koymadım. Bunlar yarenciğimizin bize böyle jesti oldu. Akşamları böyle kediler için gidiyor ya, hem de yürüyüş yapıyor. Bize de Berrak Pastanesi'nden ekler almış birkaç tane. Hepsini koymadım tabii, böyle az yiyelim diye. Aslında en çok sevdiğimiz beyaz. Onu bulamamış kızım. Bize böyle ufak jest yapmış. Onun da çünkü kendi harçlığı, kendi parası var ya. Arada böyle alıyor arkadaşlar. Evet, o zaman bize afiyet olsun. Çayımızı içelim. Yine her zamanki gibi sadece buranın ışığını açmışım. Mutfağın ışığını açmamışım. Böyle yalnız bana yazarsanız karanlık olmuyor değil mi arkadaşlar? Ben çünkü şu an ekranda gayet aydınlık görüyorum. Hatta bakın şöyle hafif açtım. Neyse bakalım, çayları soğutmayalım. Güzel bir çay keyfi yapalım. Evet. Ertesi gün geldim arkadaşlar. Dün en son çay faslını çekmiştim. Ondan sonra bugün başka bir videoya başlattım ama baktım dünkü videonun kapanışı yok. Hem dedim pijamamı göstereyim, şöyle uzak çekim yapayım. Bakın tam ferah ferah, rahat rahat oldu. Yıkadım, kurutmaya attım. Hiçbir şekilde çekmedi. Çünkü bakar mısınız boya? Tabii şimdi bu XX large olduğu için boy da uzun oluyor ama neyse artık bu şekilde şöyle göstereyim. Tam istediğim gibi rahat oldu. Demek istediğim şuydu, hani böyle şu aralar gözüküyor ya, işte bunu sevmiyorum. O yüzden evde olan Yaren'in böyle açılanları da tekrar yaptıracağım. Geçen sene diktirdiklerim vardı. Rahat rahat giymek nasip olur inşallah. O zaman şimdi biz tekrar çay faslına geçeceğiz. Çayımı demledim. Çamaşırlar vardı. 2 posta, onları kurutmaya atmıştım. Onları güzel katladım. Yerlerine kaldırdım. Dediğim gibi aklımdayken dedim pijamayı da göstereyim. Hem 250 TL'ye aldım. Diğeri 350 idi. Hem de böyle tam oldu arkadaşlar. İstediğim gibi bollukta. Güzel günlerde kullanmak nasip olsun. O zaman burada vedamızı yapalım. Bugünlük benden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. İnşallah yarın burada tekrar buluşuruz. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.